Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz eFootball iki bin yirmi ikide oynamak çok zor. Defans yapmak zor, hücum yapmak zor. Ama Yasin inanılmaz iyi başladı ve kırka yakın bir seri yaptığı taktiği var.
Estağfurullah.
Bugün e, biz tabii ki de normal online oynayamıyoruz. Bizim birlikte e, şu anda geldiğin gün e, Dream Team maalesef ki kapandı.
O bile kapandı.
O yüzden orada yapamıyoruz maç.
Hakikaten.
O yüzden antrenman kısmında geldik normal maçta. Bana dizilişini göster, neleri yaptığını belki izleyenler e, şey yapıyordur.
Hacı. Aynen. Ee, öncelikle niçin bunu kullandığımı söyleyeyim. Şimdi nacizane e, aslında ben değil tabii değil.
Taktik bu değil bu arada. Değiştirecek.
Değiştireceğim. Ee, geçen sene biliyorsun koç taktiğini kullanıyordum. Kanatlı dört iki iki. Beni göbekle oynatamazlardı. Biliyorsun oynamazdım. Neden? Oyunculara hakimiyet kurabiliyorduk. Mesela şimdi bu yeni oyunda bastığınız zaman bile oyuncu bir saniye sonra algılıyor ya da böyle ani dönüşler yapamıyor. Mesela o fauller alıyordum geçen sene biliyorsun maçlarda. Bu sene daha zorlaştı. Neden? Oyuncuya hakimiyet yok. Defansta oyuncular çok savruluyor vesaire vesaire. O yüzden bu sene taktik, kenar taktikli bir kullan şey kullanmıyorum.
Yani diyorsun ki e, ben Türkçesini söyleyeyim.
<laughs>
E, <laughs> şunu söyleyeyim.
Hadi.
Yani kanatlı taktikleri önermiyorsun.
Kanatlı bir taktik kullanmıyorum.
Yani senin tarzın oynayan insanlar için.
Kesinlikle. Niçin? Çünkü bu oyun pasa dayalı bir oyun. Ee, ve tiki takayı gerektiriyor.
Ve iyi de yapılıyor değil mi?
Hacı, o bizim geçen sene bizi izleyenler bilir.
Arkası dönük falan iyi veriyor yani.
Kop maçlarında çok saçma paslar oluyordu böyle online maçlar. Ama bunda sırtı dönük bile çok yerinde paslar veriyor yeni sistem.
En kötü topukla mopukla verip veriyor yani.
Aynen öyle ve pas bastığınızda da pas verdiğinizde de L bire bastığınızda oyuncu kaçıyor ya, artık takım arkadaşı kontrolü yok.
Evet.
O yüzden oyuncuların birbirine yakın olması bence. Benim düşüncem tabii ki. Hani ben seri yaptım diye doğrusu o demiyorum. Belki kimisi de göbekli oynayamıyordur. Kanatlı alışmıştır. Öyle oynayıp seri yapıyordur, bilemem.
Ya da çift vuruş falan yapanlar kanatlıdan
Heh, tam oraya varacağım. Senin gibi çift vuruşu iyi yapabilen biri olsam kanatlı oynarım, keyif de alırım. Ya da ne bileyim farklı o geri giderken çekiyorsun birden ta ayağını çekiyorsun ya.
en azından bir adamı kanata atabilirsin.
Bir adamı.
Ha.
Ama şöyle söyleyeyim sana, benim kullanmış olduğum olay şu.
Bir de şu da önemli. Sen taktiği yaparken söyleyeyim.
Oyuncuların burada bir anlamı yok burada. Hani oyuncuları baz almayın.
Evet evet yani zaten canlı yayınlar açıyor Yasin'de. Onun kadrosunu bilenler biliyordur. O, o yüzden e, Wirtz'in falan vardı. Wirtz miydi o adam?
Wirtz, Payet, sonradan Neymar aldım.
Payet'in var. Anladım.
Ee, şöyle.
Bu at ya <laughs> şey modeli mi bu?
Hacı bu şöyle taktik kullanıyorum. dört iki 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 bir, e, gelişmiş talimatlar da söyleyeceğim.
O O S'yi de ayarla istersen. iki O O S oynuyordun sen.
Aynen öyle.
Rabiot'a gelip tamam.
Şöyle yapıyoruz. Burada oyuncunun şeyini baz almayın, overall'ını falan.
Küçük bir soru.
Şunu da dos yapacağım.
İzleyenler de e, soracaktır diye düşünüyorum. O O S mevkisinde hızlı kontratak mı oynuyorsun? Uzun top kontrol.
Hızlı kontratak.
Tamam.
Hiç değiştirmedim. En başından beri onu kullanıyorum ki e, Nagelsmann, ama Nagelsmann şu an yok, alınabilir durumda değilmiş.
Teknik direktörün kim?
Onun bir sebebini söylediler.
Anladım.
Niye olduğunu bilmiyorum. Kaldırılmış Nagelsmann oyundan. İlk önce onu aldım. Neden? Hızlı kontratak iyiydi. O zaman bir de Allegri vardı. İkisi aynı G P'di.
Hı Hı.
Çok da böyle büyük paralar vermek istemedim. O zaman seni izlerken sen şey dedin. Hani çok fazla hocanın önemi, yani kulübü almaya değmiyor gibi.
Bence de. Yani Zitler, Zitler aynen Klo beş yüz bin kadarlık bir şeyi yok yani.
Aynen öyle. E şimdi şunu da anladım. Benim kadrom da bu arada çok üst düzey bir kadro değil biliyorsun. E, hani ona rağmen ben eğer ki Nagelsmann'la bile güzel seriler yapabiliyorsam e, çok önemi yoktur diye düşündüm. dört iki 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 arkadaşlar. iki dosya yapıyorum.
Şunu da soracağım. Çünkü soracaklardır.
Sen arada gir tabii ki.
O O S pozisyonu ya da D O S pozisyonundaki e, adamlardaki an, hani düşüncenle. Yani O O S adamında bunu arıyorum. Mesela Wirtz senin için iyi mi? İyi performans ya da nesi iyi? Hani
Mecburi şöyle acı. Mecburi kullandım. Çünkü elimde ilk başlarda farklı alternatif yoktu. Mesela De Jong ve Sergio Busquets dosta var bende. Ama elimde bir Patrick Vieira olsa Sergio Busquets almam kadroya biliyorsun.
evet.
Düz bir oyuncu. Ama De Jong'dan memnunum. Geçen sene de kullanıyordum De Jong'u biliyorsun. E, zaten e, şimdi mesela hocanın hızlı kontratak e, dizilişinde oynadığım için oyuncularda da direkt seviye arttırırken hızlı kontrat arttırıyorsun biliyorsun. Kimyası artsın diye, uyumlu olsun diye.
Tamam.
Ona dikkat ediyorum. Bir de hani Dost'a mecburi kullanıyorum elimde. Dediğim gibi işte bir e, Beckenbauer bile Dost'a devşirme kullanılabilir biliyorsun. Bir Patrick Vieira olsa, Lee kart olsa.
Sende Ramos şey mi? E, Busquets mi var şu an?
Busquets ve De Jong var. Bir de Ndidi var. Ndidi'yi kullanmadım.
Peki Busquets mesela ağır. Şimdi hızlı kontratakta defansın önde hani ekstradan bir bireysel talimat veriyor musun?
Top kesme. Tek bireysel talimatı De Jong'dan yana kullanmıyorum. Sergio Busquets'e defansif veriyorum.
Hı.
Yani o dört stoperin aynen öyle defansif veriyorum.
Defansla arasındaki şeyi.
Zaten üç gelişmiş talimat kullanıyorum. dört tane maksimum biliyorsun. Bazı, bazı arkadaşlar yanılıyor. Abi dördüncüsü ne diyorlar? Dördüncüsü yapmıyorum. Ee, Sergio Busquets yani şu anda Miretti'nin olduğu kısımdaki e, oyuncu Dos defansif. İki tane forvetteki adama da kontra atak veriyorum.
Peki e, yani bu Miretti gördüğümüz Busquets gibi düşünün.
Aynen öyle.
Bazıları dört defansın tam böyle iki stoperin ortasına alıyorlar dostu. Sen bu şekilde yan yana yapıyorsun.
Hiç o, o yapmıyorum. Bu şekilde aynen yan yana yapıyorum.
Anladım.
Hani şu biraz daha iç kısımda yanında değil.
Genelde öyle yapıyorlar çünkü.
Ben öyle yapmıyorum.
Evet. Tamam.
Ee, ve neticesinde şu O O S'de neye dikkat ediyorsun derken acı. Mesela Salah var elimde. Salah'ı şuradayken doksan oynuyor O O S'de. Kanada çek doksan sekiz oynuyor. Ama bu sefer de Payet O O S'de tek alternatif kalıyor. Benim oyun tarzımı bozuyor. Sana belki sen ulan saçmalama manyak mısın? Bir adam kanada çektiğinde oyun tarzı vallahi bile bozuluyor oyun tarzı. Çünkü niye biliyor musun? Bazı oyuncular burada iki O S iki forvet olduğu düşünme dört forvet olabiliyor. O şeyde O S'deki oyuncular Payetler, Salah forvetin aralarına koşu yapıyorlar. Ve pas verince L bire basınca zaten otomatikman içeri kaçıyor. Bir anda dört tane forvet alternatifin oluyor gibi olmuş oluyor ki arkadan bir de De Jong katılıyor defansif olmadığı için.
O zaman sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi sende Wirtz var. Payet'in oyuncu kartının özelliğini bilmiyorum. Wirtz on numara kart.
Ben şu oyunda R ikinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Normal şuta istinaden. Çünkü normal şutlar taça gidecek kadar saçma. Biliyorsun, denedin sen de canlı yayınlarda.
Evet.
O yüzden ben her şutumda arkadaşlar R iki arıyorum. Beni yayınlardan ya da maçlardan izleyenler biliyor.
R iki demeyelim, plase şut diyelim. Çünkü R iki ile koşan olabilir.
Aynen öyle. E, doğru söylüyorsun. Dybala'nın mevkisinde Salah'ı alıyor, alıyorum ki solla direkt falso yapsın.
Ters ayak oynatıyorsun.
Aynen öyle. Payet'te Rabiot'un kesiminde direkt sağ e, falso. Yani R iki yapsın. R bir hızlı koşma kullananlar için söylüyorum.
Forvet adamlarını peki hızlı seçiyorsun mu?
Neymar'ı koydum G F'ye. G F doksan altı oluyor Neymar.
Tamam. Peki G F'ye koyduğunda, yani iki O O S bir G F bir S F yaptığında oyun tarzını bozmuyor mu?
Bozmuyor.
Salah'taki gibi durum olmuyor yani.
Aynen öyle. Bozmuyor ve şöyle birçok kişi de yani Neymar'ın orada ne iş var? Abi hiç alakası yok. İlk başta Depay, Gabriel Jesus'la oynuyordum ama Neymar'ın o R ikisi pozisyonu buldun. Kaleye o açıyı bulduğun anda affetmiyor abi. Yani bu oyunda R ikiye yani falso oluşta önem verin. Benim nacizane tavsiyem bu. O yüzden forvette de diğer kısımda mecburi Gabriel Jesus'u kullanıyorum. Elimde Depay var, Robbie Keane var. Robbie Keane çok ağır. Çok memnun değilim.
Evet.
Çok alternatif kullanmıyorum. Ama Gabriel Jesus iyi işler yapıyor. Onun da R ikisi var. Ee, işte bazen Gnabry'i alıyorum. Mesela yoruluyor burada Salah. Wirtz'i alıyorum. Payet'in yerine ya da. Çünkü Payet'in dayanıklılığı düşük. Erken oyundan düşüyor. Direkt Wirtz'le takviye yapıyorum onu. Bir de bu oyunda Serdar ters ayak, Quaresma, Trivela vuruşu çok aktif. Çok şaşıracaksın. Gnabry şurada oynar. Mesela. Ya da işte diğer açıda.
Evet.
Gnabry'de seksen üçte forvet oynatıyorum. Abi şuraya alıyorum ters ayak. Öyle bir trivela goller atıyor ki anlatamam sana. Yani resmen baklı gibi. Yani benim düşüncem geçen sene ben şöyle oynarken şöyle oynarken beni göbekli kimse oynatamazdı. Çünkü sonu falan kullanıyordum. Dembele hızlı oyun, kontratak tarzını daha çok önemsiyorum.
Evet.
Ve benim de bir huyum vardı. Bir maçta dört bir beş bir önde olsam hala kontratakta gol ararım. Öyle top çevirmem. Mesela sen hep şey dersin. Yasin bir takım yerleşsin, bir hani orta sahada bir, bir iki pas yap falan filan.
Bu oyun ama e, ona izin vermiyor zaten.
İzin vermiyor. O yüzden abi bu adamlar birbirine yakın olmalı. Pas verip L bire basınca da şu adam buraya kat ediyor. Bu adam buraya kat ediyor. Otomatikman santraforda dört oyuncunuz oluyormuş gibi oluyor. Benim nacizane hacı oynadığım düşüncem bu.
Küçük bir iki de araya gireyim çünkü e, yine sorular gelecektir. Hızlı kontra atak taktiğinde O O S adamları hücumda çok agresif oluyorlar. Yani ileri doğru gitmek için çok agresif oluyorlar. Takımın boyu kısalıyor çünkü.
Hı hı.
Çünkü e, defans çizgin önde olduğu için çok kısa bir alanda ve rakip tarafta oynuyorsun.
Evet.
Şimdi defans nasıl yaptığınla ilgili de soru soracağım ama şimdi şunu sorabilirler. O O S adamların benim çok ileri gitmiyor. Eğer uzun kontra atak yapıyorsan takım boyu uzadığı için O O S adamların o ileride dört forvet gibi olması zaman alıyor olabilir.
Zitler gibi e, hızlı kontratak oynayan hocalarda O O S adamlarıyla forvet adamları çok çabuk bütünleşebiliyorlar. Ben de Zitler'le oynadığım için biliyorum.
Hı hı.
Ben de on numara iki tane O O S adamıyla oynuyorum. Çok rahat dört forvet gibi oluyor. E, ben yaptım, uyguladım ama kötü sonuç alıyorum diyenler buna dikkat etsinler. Şunu da soracağım defanstan önce. üç tane bireysel talimat kullanıyorum. Biri Ramos'a dedin, e, Busquets'e dedin.
Şey, Busquets'e defansif, iki forvete de kontra hedef veriyorum.
iki tane kontra hedef mi?
Aynen öyle.
Peki çakılı makılı vermiyorsun hiç.
Hiç vermiyorum. Direkt kontra.
Tamam.
Ya bir de bende şey huyu vardır. Hani nasıl başlarsam öyle gider, talimatı değiştirmem, kadroyu değiştirmem ya. Sanki o büyü bozulacak da farklı bir şey de bozulacakmış oyun tarzım gibi düşünürüm. O yüzden hep aynı şekilde ilerliyorum.
Bir de iyi giden bir şey bozmanın bir anlamı yok.
E yani yani şimdi ben on maçta beş kere yenilsem altı kere yenilsem derim ki burada bir sıkıntı var. Yani başka bir taktik denemem lazım.
Aynen öyle. Peki defansın normalde çok iyi değildi. Son dönemler çok geliştirmiştin yirmi birde de.
Hacı o da senin sayende geliştirdim. Geçen sene Allah yukarıda
Estağfurullah. Şu anda mesela defans yapmak çok zor. Ne yapıyorsun?
iki kırk iki kırk beş gol yeme ortalamam vardı geçen sene ama çok gol attığım için ofansif e, ofansım iyiydi.
Evet.
Serdar'dan sonra bir doksanları falan düşürdüm. Artık yeni oyundayız. Abi sen de biliyorsun oyuncular o kadar çok savruluyor ki.
Yapılmıyor.
Işığı yanmıyor, yanından geçiyor top. Müdahale edemiyorsun. Oyun çok hatalı ama bildiğim tek bir şey var hacı. Asla oyuncunun üzerine, gelen oyuncunun üzerine koşu yapmıyorum. Direkt konsantrasyonum şu. Gelen rakip pas vereceği yönleri kapatıp manuel e, oyuncuyu kontrol etmeye çalışıyorum. Ve e, ya da oyuncunun işte ayağına gidip de kareyi kullanmıyorum genelde, pas basıyorum o anda. Tabii çok saçma penaltılar da oluyor biliyorsun.
Evet.
Onlara yapacak bir şey yok ama tek bildiğim bir şey e, asla Bonucci'nin mevkisi, Rugani'nin mevkisindeki oyuncuları çıkarmıyorum. Direkt L bir ile arkaya koşularla rakip üçe bir, ikiye bir yapabilir. Ama ben hiçbir şekilde defans oyuncuları rakip üzerine çekmiyorum. Ve manuel kontrol ederek Arthur Miretti mevkindeki oyuncularla rakibin pas koşu yollarını ya da kendi gidebileceği yolları manuel kapamaya çalışıyorum.
Mantıklı ki e, gol yeme oranın yani sonuçta zaten çok atıyorsun herhalde. Hani muhakkak iki üç gol yediğinde de bu başarısız olduğunu anlamına gelmez.
Ee,
Oyun zaten yediriyor yani.
tabii ki
İster istemez yediriyor.
son ee, yirmi maçımı mesela kazanmıştım. Orada bir baktım. yüz yirmi gol atıp otuz gol yemişim. altı gol atma maç başı ortalaması var.
yirmi maçta otuz gol.
bir buçuk gol gol yeme ortalaması var.
Şu oyunda bir buçuk bence çok iyi.
Son yirmi maçta. Ama öyle maçlar oluyor. sekiz yedi bitiyor.
Evet.
yedi altı birine yenildim mesela geçen gün. Abi oluyor yani, saçma.
Yapamıyorsun.
Aynen öyle.
Ama bence bir buçuk ya son yirmi maçta bir buçuk gol yeme çok iyi.
Ama son yirmi maçtır o. Sen genele bak.
Olsun.
Sen iki ellidir belki. üçtür.
Yani geçtiğimiz yıl iki elli çok kötü bir orandı ama bu yıl iki elli bana göre kesinlikle kabul edilir.
Aynen. Kabul edilebilir bir şey.
Özellikle sen bir de şu taktikle oyunu çirkinleştirmiyorsun. Şimdi beş defans oynayıp üç, önüne üç dost çekip yok markaj verip tamamıyla orada gömülen e, oyuncular oluyor.
Aynen öyle.
O adam kalkıp senden daha az gol yiyorsa ona ben e, saygı duymam. O zaten oyunu çirkinleştirerek oynuyordur. Ama sen şu taktikte oyunu da çirkinleştirmiyorsun.
Ve şöyle de bir şey var Serdar. Ben açık oynayan, kontratak oynayan rakiplere karşı daha iyi oynayabiliyorum. Mesela bana beşli defansla üç üç de olsa bir e, rakip gelse direkt böyle pasa dayalı ikiye birlerle işte o L bire basıp paslarla ilerlediğim için zorlanıyorum. Ama bana rakip abi iyi rakip geldiğinde daha çok E, açık oynuyor ya rakip hani. Adam kapanmayı benimsemiyor.
Evet.
Daha iyi oynuyorum, daha iyi sonuçlar alıyorum gibi geliyor.
Ben senin oyun tarzını botun oyun tarzına benzetiyorum. Ee, bot da iyi defans yapanlara karşı çok büyük sıkıntı yaşıyor. Çok basit oynuyor.
Mesela ben sana karşı hep sıkıntı yaşarım.
Ha, basit basit oynuyor ama adam her yıl başarılı.
Sen defansı iyi yaparsın.
Botu asla küçümsemek için demiyorum ama bu yıl birkaç maçını izle, yayın da açıyor.
Oynadım ben onunla bu arada.
Ve e, kaç kaç bitti o da tamam.
üç iki yenildim.
Çok basit ve senin gibi oynuyor. Hani basit oynamaktan kastım küçümsemek değil. Doğruyu yapıyor. O adamı gördüğünde boşa atıyor.
Evet.
Ben öyle değilim mesela. Ben iki çalım yapmaya çalışıyorum. Kısa verkaçlar falan yapıyorum.
Ya ama sen aslında sen de şimdi yayın yapıyorsun, video atıyorsun. R ikiyi de çok iyi yaptığın için sen göze hoş gelen oyun tercih ettiğin için öyle.
Ben öyle, evet, onu seviyorum.
Hani sen o sende alışkanlık oldu. Sen belki de yayın açmasan, ne bileyim arka planda ilk beşi hedeflesen sen de o oyun tarzını belki benimsersin.
Tabii. Tabii tabii bot gibi stratejik oynarım, şey yaparım.
Aynen öyle.
Ama hani o tarz oynuyorsunuz. Bence kontrol olarak bot da çok iyi. Sen de çok iyisin. Ama kurulu bir sisteme karşı birazcık sıkıntı yaşıyorsunuz ikiniz de. Ama dediğin gibi ben de o vitrin maçlarında mesela şeylerde açık oynayan rakiplere karşı patara kütür oynayabiliyoruz.
Evet, aynen öyle.
Ama biraz daha defans geldiğinde kontrollü oynamak gerekiyor. Onda biraz sıkıntı var. Arkadaşlar Yasin bayağı yani kırk maça yakın seriler falan yaptı. Ee, şeyde e, Dream Team dışında da oynadığı maçlarda. Dream Team'de de kaç galibiyet oranı var?
yüzde seksen, yüzde seksen.
Çok iyi. yüzde seksen ki e-sporcular falan, e, bazı yayın açan e-sporcuların o kadar yüzdesi yok.
iki yüz altmış maç falan yaptım. iki yüz altmış. Ki bir de şöyle bir şey Serdar. Çoğu maçı yayında oynuyoruz biliyorsun. Onun da dezavantajı var abi. Yorum oku, bir şeye cevap ver, kafan dağılsın.
Tabii canım.
Bence yine de iyi durumdayız yani.
Bir de gelip çirkefçe oynayanlar da oluyor vesaire ya da ha, moralini bozanlar oluyor gibi.
Yani işte görüp de yayını aynen öyle var. Geçen top çevirdi bir tanesi. Az kalsın ağzından başka bir şey çıkacaktı yayında.
O yüzden arkadaşlar e, yani taktik arayışta olanlar için denenebilecek bir taktik. Hani ben buna benzer bir taktik ama üç stoper oynamayı tercih ediyorum. Ben de isterseniz taktiğimi açıklarım. Bu yıl çok aşırı iyi değilim ama
Son bir şey daha söyleyeyim, özür dileyerek sözünü kestim. Elimde Sané, Gnabry, ee, şimdi aklıma gelmiyor. Hani kanat oyun, Adama Traore, kanat oyuncular ama şu an hepsi bekliyor. Çünkü bu O S L taktikte hiçbirinde iş yapmıyor.
bence de iyi giden bir sistemi kesinlikle bozmaman gerekiyor.
Aynen öyle.
Son bu arada alabilirsin. S F çok iyi oynuyor.
S F çok iyi oynuyor.
E, işini görür.
üç yüz bin G P, iki yüz yetmiş beş. Şimdi e, müsait olduğumda G P kasacağım. Bir kampanya var. Hemen onu alacağım üç yüz bine.
Son bir çok uzattık ama hani yararlı bir bilgi olsun diye. E, sonuçta transfer yapıyorsun. Çok da top açılımı yapmıyorsun. E, transfer yaparak alıyorsun. Yani G P ile alıyorsun.
G P.
E, fiyat performans olarak memnun kal. Örnek veriyorum ki Gabriel Jesus almışsındır. Kesinlikle fiyatını karşılıyor dediğin gibi.
yüzde yüz Depay.
Mesela ha, onların da
Gabriel Jesus. Bu arada onları yüz altmış ya yüz on yüz altmışa falan aldım ya da yüz doksan yani öyle iki yüz elli üç yüz falan değil Gabriel Jesus. İlk yani belki yanlış hatırlıyorum bilmiyorum ama.
en azından onları da söylersen.
Soranlar oluyor. Abi hızlı kontra atakta defansta ne önerirsin? Rudiger. Yılan gibi.
E, O O S'de kimi önerirsin? Wirtz, Payet hiç affetmeyin. Bu aldığım oyuncular hatırlarsın bir milyon G P'm falan var diyordum. Hacı ilk on bire her mevkiye yüz yüz on bin verelim.
Evet.
O şekilde kurdum ben o kadroyu. İleride De- Depay, Jesus. Arkalarında Wirtz, Payet.
Stoper e, tandemde Campbell.
Rudiger, Campbell.
Campbell ha.
Şimdi iki hakkım vardı.
Ağır mı peki?
Oliver Kahn.
Campbell bu arada kontratağa çok uygun değil.
Hacı ağır da çok kesiyor ama. Çok kesiyor. Memnunum yani. Çok sıkıntı yaşamıyorum.
Anladım. Sol bek sağ bekinde kimler var?
Neden çok sıkıntı yaşamıyorum? E, Hakimi sol bekte de Leo Hernandez. Leo Hernandez. Leo Hernandez. Milan'da var ya bu hafta gol attı çok güzel. Leo Hernandez galiba.
Hernandez. Kardeşi olan mı?
İsmini yanlış söylüyor olabilir. Milan'da oynuyor.
Ha, tamam.
Sol bek.
Güzel bir kadro. Yine keyifli bir kadro ama tabii ki e, G P'lerle doğru transferler yapılarak kurulmuş bir kadro. Aklınızda bulunsun ya, Gabriel Jesus falan öneriyor. Belki bir Mbappe yapmaz ama Mbappe'yi alacak paranız yoksa kesinlikle.
Yani Hacı bir milyon iki yüz nasıl alacaksın ya?
Bazı oyuncular da fiyat performans ürünü oluyor. Ben mesela birinci klasmana e, Josef de Souza Dost'a çıkmıştım.
Kerem Aktürkoğlu.
Yani kesinlikle mesela onlarla inanılmaz fiyat performans olmuştu. Tabii şimdi oyun ilerledi. Şimdi onlarla bir şey yapamazsınız ama en azından günü kurtarıyor size, haberiniz olsun.
E tabi.
İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. İki kanalda abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.